Peki. E, arkadaşlarım aktardılar size arada ama ben de hatırlatayım. E, masası tamdı, menüsü tamdı. E, yemek sürelerini de geciktirmediği için, aralardaki on dakikalık servis süresini de aşmadığı için puanlamayı üçten başlatıyorsunuz. ona kadar yolu var. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz yemeklere her gün sizden hakkaniyetli ve adil puanlar beklediğimizi tekrar hatırlatmak isterim. Şimdi buyurun siz yazmaya başlarken ben de menüsünü hatırlatayım ilk gün yarışmacımız Faika'nın. Pirpirim çorbasıyla başladı menüsü. Ara yemek olarak avrat köftesi yedik, Malatya yöresine ait. Çökertme kebabı ana yemeğiydi. Yanında közlenmiş biberli patlıcanlı salatası vardı. Son olarak da dondurma eşliğinde kalbura bastı tatlılarımızı yedik. Sizler de yazdınız. Ve e, şimdi en önemli soruyu soruyorum. Yarışmacının kaderini belirleyecek. Puanları vermeden önce değiştirmek isteyen var mı? Yok. Peki o zaman sana dönüyorum Faika. Kaç puan istiyorsun yemeklerine?
Ben yemeklerime en az sekiz. En yüksekte dokuz.
En az sekiz.
Hatamı biliyorum.
sekiz, dokuz tamamdır diyorsun.
Bir küçük kusurum oldu.
Kırsalar kırsalar iki puan kırmaları lazım diyorsun.
Evet, kırsa kırsa iki puan kırmaları lazım.
Bakalım inşallah. İlk puan da Zerrin'den geliyor bu hafta için Faika'ya. Evet Zerrin, aç ve yüksek sesle söyle lütfen.
Beş.
Kaç?
Beş.
Şaka olmalı.
Yani
Ay Zuhal Hanım.
Neden şaka olsun?
kesinlikle çok yanlış.
Evet.
Neye verdin iki puan?
Anlamadım.
Çünkü beni rakip olarak gördü, baktı.
İki puan derken ya beş puan
Herkes rakip, o ayrı da.
Ya siz bana iki puan vermişsiniz hanımefendi.
Üçü biz verdik ya, sen iki puan vermiş oluyorsun.
Evet, üçü Zuhal Hanım verdi.
nasıl üçü siz verdiniz derken ben de kendimce şöyle düşünüyorum. Yanlış bir şey mi yaptım bilmiyorum ama üç puanı bir saniye rica ederim.
İki puan niye verdiniz?
Ben üç puanı çorbasına verdim. iki puanı da zaten pit, e, etin pişmesiyle şeye verdim sanıyorum.
Hanımefendi.
Çok ciddiyim.
Hayır.
Bir dakika, sabahtan beri söylüyorlar.
Zerrin sen yanlış biliyorsun.
Ben yanlış biliyorum o zaman. Çok ciddiyim. Ben bu şekilde verdim.
Ya saçmalama.
Yo, ben çok ciddiyim. Kendime çelişkide kaldım.
Ama bu baştan anlatıldı.
üç.
üç puan zaten bizim size
Tamam.
Ne dedim başlarken?
verdiğimiz puan.
Tamam. Tamam
Üçün üstüne
Üçten
ben yanlış.
yapacaksın.
Tamam.
başlatacaksınız. Eksik olursa iki
Şu an ben
Üçün üzerine ekleyeceksin.
birden. Sen birden başlatmışsın.
tamam şu an ben tamam ben şu an yanlış anlamışım. Ben üç puan ee,
Bunlar anlatılanı anlamıyor ki.
Hanımefendi, siz iyi misiniz yoksa bilerek mi yaptınız?
Benim menümü nasıl anlayacaklar?
niye bilerek yapayım? Bakın açıklama yapıyorum size zaten.
Bence bilerek yap. Biraz önce daha e, Zuhal Hanım ne dedi? Ekip arkadaşlarımız da sizi uyardı dedi. O kadar programa katılmışsınız.
Bir
Birinci oldum, birinci oldum diye geldiniz. Burada beş puan verdi.
O başka program.
Hayır, hani diyor ya şampiyon oldum.
He.
Demek böyle adaletsiz davranarak şampiyon olmuş.
var puanları ben vermedim hanımefendi.
Ama yani bir şey
Ama Zuhal
Lütfen bir
sormak istiyorum.
Bir
Hanım olur
saniye.
saniye, bir sakin olun.
mu?
Bir saniye bakın.
Ay, olmaz hanımefendi, olmaz.
Tamam düzeltebileceğim. Bakın ben kendim hata yaptım diyorum.
Nasıl düzelteceğim? Verildi artık.
Verildi.
Yani sen normalde kaç?
Ben üç, ben üçü.
Peki üçün üstünde başladığını bilseydin ki biliyordum bence de.
Ben orayı...
Kaç verecektin o zaman?
Tamam. Ben inanın bilmiyordum.
Beş.
Bilseydim bakın
Peki üçten başlasaydı kaç?
Sekiz oluyor.
söylerken zaten.
Peki normalde üç puan neye verdin dedi bir saniye.
Sekiz, dokuz.
Çorbaya verdim.
O altı olacaktı.
üç puan.
Bir de
Tamam. Sarma aradaki şey neydi ya?
Avrat köftesi.
avrat
Onda tatlıya verdim.
Avrat köftesi.
yedi puan verecektin o zaman.
Evet. Ya ben onu anlamadım işte.
Bir şey söyleyebilir miyim Zuhal Hanımcığım?
Onu demeye çalışıyorum hanımefendi. Çok özür dilerim ama ben bakın
Zuhal Hanımcığım bir şey söyleyebilir miyim?
Özür dilersin ama iş işten geçti tatlım.
tamam biliyorum ama bakın zaten açtığımda da söylüyorum ya.
Bizim senin böyle bir bilgiye sahip olduğuna inanmamızı mı bekliyorsun?
Ya nasıl olabilir ya?
Ama bu defalarca söylendi, anlatıldı.
Olabilir.
Evet.
Defalarca anlatıldı
İnsanım.
Bizim ama Yemekteyiz
ya.
Ben de
de bir saniye.
Defalarca yani.
Üçüncü sezonumuz ve üçüncü sezonumuzda da
Böyle hata olmaz ama.
O zaman siz yarışmayı
hiç
Gerçekten yani.
izlemiyorsunuz.
değişmedi puan verme şeyim.
Siz öylemesine geldiniz kendinizi göstermek için.
vallahi yoldan geçerken girdim içeri geldim.
Öyle yapmışsınız.
Ne diyeyim artık?
Öyle görünüyor ama
E,
Ya iki
şu an Zerrin
ne diyeyim size?
dakika önce de
Hanım, kusura bakmayın
Ama
söylendi ama.
da.
Şimdi sen eğer bu yarışmacının birincilikse hakkı ki bilmiyoruz, daha yeni başladık, onu elinden almış oluyorsun otomatik olarak.
ama çok ciddiyim gerçekten.
Ve bunu ya ciddi olabilirsin, ben de ciddiyim.
Hani bunu şey yapalım, ben ben bunu yok yedi olarak düzeltmek istiyorum. Eğer böyle bir şey varsa.
Düzeltemezsin ki.
Düzeltemezsiniz Zerrin Hanım.
Aa,
O zaman hafta boyunca böyle yapacaksınız.
Olmuyor yani.
Niye öyle yapayım hanımefendi? Niye şey yapıyorsunuz?
bir şeyi beş altı kere mi
Ama bugün öyle anladınız.
Ama bakın.
söylememiz lazım?
Yarın belki yine güzel yapacaklar.
Ki beş altı kere de söylendi Eren Bey bu
E bir şey söyleyeceğim. Siz
Çok
arada.
sabahtan beri hatalar yaptınız masada.
yanlış.
Kim size diyor ki ne şeysiniz şusunuz?
Ama o
Pardon, ne
Ama tamam.
başka, bu
O
hatası yaptın?
başka.
başka, bu
O
Ama
başka.
puanlamadan.
Hatanı zaten kırıyorsun, yedi veriyorsun.
ama ben de hatamı zaten biliyorum.
Zerrincim yani ama daha beş saniye evvel ben dedim ki nasıl yanlış anlayabiliyorsun?
Burada söylüyorum. An, an, gerçekten anlamadım.
Üçten başlamak zorundasın.
Anlasam zaten niye yedi vermeyeyim?
Dinlemedin mi? Hayatım dinlemiyor musun? Ne diyorum? üç ila on arasında puanlama yapacaksınız. Eksiği yoktu.
Evet.
Eksik olursa birden başlıyoruz.
Evet.
Sen
Hafta boyunca böyle puan
Ben
normalde de birden başlatmışsın.
yaptın o zaman.
Şöyle yapman gerekiyor. Şu an böyle bir karar aldık biz ekipçe galiba. Değil mi öyle arkadaşlar? Ekibimin de e, söylediği, önerdiği alternatif çözüm şu. Sen Zerrin'i değerlendirirken birden başlatacaksın. Zerrin de diğer yarışmacıları değerlendirirken birden başlatacak. Anladınız mı? Okey miyiz? Peki. Devam ediyoruz ve şimdi Eren'in puanını göreceğiz. Evet Eren, aç ve yüksek sesle söyle lütfen.
Zuhal Hanımcığım benim puanım e, Faika Hanım'a altı.
Aa,
Al birini vur ötekini. O ne yapmış, ne
Ben açıklayabilir miyim?
Her şeyi
aldı diyor.
sende yanlışlık yok.
beğendi.
Sen üçten mi
Ee,
Açıklay açıklayabilir
başladın?
O da
miyim? Ben de üç, üçten
Açıkla bakayım.
ikiden başladı herhalde.
başlıyorum. Hayır, ben üçten başladım. Ben şu an yorum yapma hakkı bende. Masasını beğenmedim.
Evet.
Bir puan masasından kırdım. Çilek, evet, şey
Masadan kırdı.
Masadan kıramazsınız.
çiçek yoktu.
Çiçek yok diye puan mı kırdın?
Çiçek yoktu, şamdanlar yanmıyordu.
Çok saçma bir yerden kırmışsın.
Daha sonrasında ara sıcağını zaten beğenmediğimi, salatasını zaten beğenmediğimi söyledim.
Ay ay ay. Çorba.
Ee, çorbasını beğendim. Çorbasına, tatlısına ve etine puan aldı şu an buradan.
Peki hiç mi emeğim yok?
Oo, üç puan mı etti hepsi?
Evet, üç puan etti.
Çok az, gene az.
bir şey söyleyebilir miyim Zuhal Hanım?
Efendim.
Ben birinci yerinde olmadan bir hata yaptım. Beyefendi birinci yerindeyken çok güzel hata yaptı.
Evet.
Ve az önce aa
Aa, hayır, ben hiç hata
Doğru valla.
böyle aa
Çok
yapmadım.
şöyle falan diyordu ama.
hakkımı yedin Eren.
Doğru valla.
Hakkınızı yemedim.
Hakkımı yedin.
Hakkınız da sekiz puan değildi.
O menüyü çıkartmak her yiğidin harcı değildir.
Hakkınız sekiz dokuz puan değildi, üzgünüm. Hayır, hayır.
Kusura bakma.
Ben puanımın arkasındayım. Masanızı beğenmedim. Masanızdan puan kırdım.
Niye masadan
Ara
Masamdan puan
kırıyorsun?
sıcağınızı...
kıramazsın beyefendi.
Masadan puan kırman için servislerin eksik olması lazım.
Evet. Evet.
Atıyorum Allah korusun yemeğin içinden bir şey çık çıkması lazım.
Peki ben niye ekstra puan almadım? Ha?
Şimdi Zuhal Hanım şöyle...
Servisler gecikmemiş. Genel olarak lezzetli bulunmuş. Evet hataları var. Senin de yorumların hiç altılık gibi değildi.
ya
Şöyle söyleyeyim, tatlısını ve çorbasını ayrıyeten zaten etine puan verdiğimi burada söylüyorum. Bunları beğendim. Bunun dışında neyi
Ama çok az vermişsin.
Faik Hanım'ı bana savundu.
beğendiğimi söyler misiniz?
Ee, Büşra Hanım
Evet.
Bunun dışında neyi beğendim Büşra Hanım, söyler misiniz?
kötü yorumlar yapıyorsunuz dedi. Yani e, Eren Bey ne söyledikleriniz ne
Ne beğendiklerimi sayar mısınız?
Kabul etmiyorum Eren
de e,
Ne
Bey.
puanınız birbiriyle
beğendiğimi sayar mısınız?
Eren Bey kabul etmiyorum.
uyuşumlu değil. Ben sizin e,
Ne beğendiğimi sayar mısınız?
Kesinlikle.
Tekrar ediyorum size.
katibiniz falan mıyım?
O zaman yorum yaparken beni bölmeyin lütfen, zahmet olmazsa.
E, ben sizin katibiniz miyim? E, bölmedim Eren Bey. Yorum hakkı bana... Bir susmuyorsunuz Eren Bey.
Tatlısını, çorbasını ve etini beğendim.
Tamam Eren, bir müsaade edelim.
Bu kadar.
Bunları beğendiniz, altı verdiniz. Çok güzel. Ben beğenmeden
Sizin puanınız ne acaba?
Evet.
ben ben şok oluyorum ya.
Ya ben size sürekli içer, ne içersiniz diye sordum. Kimin masaya gideceksiniz? İçeceği bile sormayacak size.
Ya Eren Bey şu an gününü
Su bile
Salatayı
oynuyor. Başka hiçbir
vermeyecek.
unutuyorlar ya.
şey yok ortada.
Ya salatayı getirmiyorlar. on dakikayı aşıyor artık, süre tutuyorlar.
Salatanızı beğenmedim
Bunların hepsi normal
Ya getirdim.
dedim ya.
dedi. Ya
Beğenmedim
Düşük.
ben böyle bir şey
salatanızı.
Çok düşük Eren.
anlayamadım ya.
Bu masaya bu puan düşük. Yorumlarına da paralel değil.
Hayır, ben o kadar laf sayıp, laf söyleyip bunun üstüne
Evet.
Tatlıyı zaten ara sıcağını beğenmediğimi,
vallahi kusura bakmayın.
Tamam Eren,
Ya Allah'ını
masayı beğenmediğimi
aynı şeyleri konuşup durmayalım.
seversen ya.
söyledim yani, beğenmedim.
Bakalım Büşra'dan kaç puan gelecek? Evet Büşra, senin de puanını öğrenelim.
Benim puanım altı Faika Hanım'a. Zaten beğendiğime beğendim.
İyi, o kadar beğenmeyip gene kendi yorumlarına göre. Yani düşük ama senin
Beğenmediğimi beğenmedim, söyledim.
Düşük. Çok düşük.
Evet. Ama yani beğendiğimi beğenmediğimi
daha çok beğenenlerden
Gerçekten de çok düşük.
söyledim. E, beğendim diyenden
Çok hakkımı yedi.
kapatabilirsin.
korkacaktınız Faika Hanım.
Hı hı.
Çok ilginç. Benden bir puan fazla vermişler.
Maalesef.
Ama eleştirdi.
Evet, o da enteresan.
Ne kadar ilginç.
Sen yanlış
Ben yanlış
Allah'tan
Ama size
puanlama yapmışsın.
yanlış
puan.
Yanlış
kızdılar.
anlamadım.
anlamadık.
Ben e, işte anlamamış bilinçli haliniz buysa ben bilinçsiz haliniz nasıl olur bilmiyorum.
Ben beğenmediğimi söyledim zaten Zerrin Hanım.
Hayır ben
Birinci sınıf çocuğunu anlatsak
Siz beğenip
a- a-
anlat, anlanırdı zaten.
beğenip de e, gidip verdiğiniz puan ortada zaten.
anlamadım.
Birinci sınıf çocuklarını anlatsak anlarlardı diye düşünüyorum ama.
Anlamadığınız için zaten altı vermişsiniz. Ben herhalde o kadar yorum yaptınız
Yo biz anladığımız halde bu
Ben
ki.
puanı
size kızmıyorum
Ben dedim ki
verdik ama Zerrin Hanım.
hanımefendi.
gerçekten ben çok ciddiyim.
Anlamadan vermişsiniz.
Ben yine söylüyorum.
Anlayarak ve...
Yoruma başlarken de zaten izah ettim ama
Zerrin Hanım.
Peki.
arkadaşlar o falan yapınca ben...
Olmamalıydı.
Neyse.
Sen neye verdin üç puan?
Avrat köftesine verdim. Bir de tatlısına verdim.
Hı.
Zaten çökertme kebabı çökertme kebabı değildi.
Tabii tabii değildi.
Salata salata değildi.
Hı hı. Tabii tabii.
Ee, çorbada biberler, ben içerisinde
Çorba da çorba mı değildi?
Tabii tabii.
biberi e, uygun görmedim.
Peki, siz aynen böyle yapmaya devam edin.
Ha, evet böyle yapmaya
Yani
Peki.
devam edin.
Peki, son puan gelecek.
ben bu şekilde uygun gördüm.
Umarız İsmail'den doğru bir puan gelir. Ben hiç uygun görmedim puanlarınızı hiçbirinizin.
Adaletli olun demiştim en başında.
Evet İsmail, son puan da senden gelsin.
Benim Faika Hanım'a puanım yedi.
Eh, en azından bir tık daha
Teşekkür ederim. Yani bir
Elinize sağlık.
normal bir puan, doğru.
tık daha normal ama o da az.
Peki.
Ben kendi masamı az buluyorum Zuhal Hanım.
Valla bana da az geldi genel olarak puanlar.
Teşekkür ederim.
İsmail'inki hariç. Peki, eline emeğine sağlık. Yarın kim geliyor bakalım?
Ben.
Hadi bakalım Zerrin, kolay gelsin. Şimdiden işin zor.
Teşekkür ederim, evet.
Ve herkese iyi akşamlar efendim.